Hocam sorum şudur. Kur'an'da in- inananlar kardeştir, inanmayanlar dostlar edinmeyin diyor. Ben sizin önceki sohbetlerinizde duydum. Kafirler de, Hristiyanlar da, Yahudi de e, tabi bunlar kafir oluyor. Çünkü Allah'a evlat nispet ediyorlar ve peygamberimizi kabul etmiyorlar. Bunlar da benim kardeşim dediğinizi duydum. Açıklarsanız şu anda canlı yayınınızı izliyorum. Merakla cevap bekliyorum. İsimsiz. Ya isimde ne mahsur var? Sen girip silde tokat döveceğim yani. <laughs> Ne yapacağım kardeşim onlar yani? Gayet masum, gayet güzel bir soru ya. <laughs> Ee, isimsiz olmasın. Hiç olmazsa soyadını yazmasın, ismini yazarsın. Ne mahsuru var ya? Zaten biz illaki şecerenizi yayınlayacak değiliz ya. Ee, inananlar kardeştir. Evet, müminler kardeştirler. Kafirler ve Hristiyanlar da ee, e, Museviler La ilahe illallah kardeşimizdir. Hristiyanlarda da e, La ilahe illallah diyenler La ilahe illallah kardeşimizdir. Ama e, öbür türlüyse, yani tamamen küfür içindeyseler, delalet içindeyseler de Hazreti Adem'den kardeşimiz.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Dünya kardeşimiz olmuş oluyor İnşallah.
Evet. İnşallah.
Bu e, iman kardeşliği bu e, yani Kur'an'a dayalı bir kardeşliktir. Ve bunda sorumluluk vardır. Kur'an'ın sorumluluk vardır.
İnşallah.
İnşallah.
Kardeş kardeşi kollayacak yani birçok sorumluluk vardır.
İnşallah.
Nasıl evlilikte sorumluluklar oluyor, değil mi? Kardeş olmanın da hukuku vardır Müslümanlıkta. Her şeyinden sorumlu olursun. Canını korumak, malını korumak, her şeyini korumaktan mükellef olursun. Ve derin şefkatle onu eğitmekle, işte her şeyine ilgilenmekle ona zekat verirsin, sadaka verirsin. Anlaşıldı mı?
İnşallah hocam.
Bu şekilde korumakla mükellefsin. Ama e, öbür türlü e, biz kardeş dediğimizde e, La ilahe illallah kardeşi olan kardeşimize ne yapmak istiyoruz? Muhammeden Resulullah kardeşi olmak istiyoruz. Onun için uğraşıyoruz. La ilahe illallah kardeşi.
İnşallah.
Hazreti Adem'den kardeşlerimize de ne diyoruz? Siz bizim kan olarak kardeşimizsiniz. Aynı soydan gelmiyor musun? Evet. Dedemiz Adem.
Evet.
Bir ailede bir çocuk dinsiz imansız oluyor. Biri Müslüman oluyor. Şimdi bir kardeşimin mesela akrabalarından vardır dinsiz. Ya kardeşi dinsizdir, ya yeğeni dinsizdir. Ama sofrada beraber oturuyorlar.
İnşallah.
İnşallah.
Sordu mu ne diyor? E, kardeşim diyor.
Doğru.
Kardeşim demiyor mu?
Evet.
Evet inşallah.
Diyor hocam, evet.
E, kardeşim. E, manevi yani deruni anlamda, imani anlamda tabii ki ona buğz eder.
Ama e, Hazreti Adem cihetinden kardeştir. Orada nasıl kendi kardeşine kardeşim diyorsa oradaki kardeşlik de aynı kardeşliktir. O da kurtarma kardeşi. Batmış kardeşi boğuluyor. Sen de onu kurtaracaksın. O anlamda bir kardeşlik.
İnşallah. İnşallah.
Anlaşıldı mı?
İnşallah hocam, anlaşıldı.
Çünkü hiçbir şey değil dersen, eşya dersen olmaz. O bir şey o. Değil mi? Ne? E sonra bu adam kim desen ne diyeceksin? Hazreti Adem'den kardeşim diyeceksin. Ben tanımıyorum diyemezsin ki sen ona. Senin ailenden yani. Değil mi?
Evet, evet.
Aynı aile mensupsun.
İnşallah.
O anlamda. Dolayısıyla e, kurtarmayı amaçlayan, e, onu kurtarırken de şefkati amaçlayan bir tanışma sözcüğü o. Yani o bir şey yani bir mahluk mu diyeceğiz adama, <laughs> değil mi yani? Değil mi? E kardeşim diyeceksin, ne diyeceksin? İnşallah.
İnşallah.